Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ineklerimizi salıyoruz dışarı. Meraya gidiyorlar. Bugün tuzlayacağız. O yüzden yukarı tarafa salıyoruz. Şöyle köpeğim de hazır bekliyor. Onlarla birlikte gideceğiz. Dün yağmur yağdı. Bugün de bir tuzlayalım dedik. Bugün tuz vereceğiz. Tabi inekler nazlanıp çıkarlarsa, nazlanmayıp çıkarlarsa ahırdan. Hadi kızım. Hadi. Höşt. Höşt. Tombiş arkandan gidiyor. Gel. Gel de ye gel. Bizim bura tuzlu. Baba her yerde bitmiş lan. Demin şuradaki sittiğin yerde oralarda da bitmiş lan.
Kuyruğun dursun. Hafif
<laughs> Güzel. Hadi. <laughs> Hepsi arkanda geziyor. Sen görmüyorsun ki. Ey ey verdi annem verdi ya. Ne istiyor Gözde?
İn içine mi girmiş? Nerede? Ben bakayım da geleyim, onu döndüreyim de geleyim. Çevireyim de geleyim. Siz tuz yemiyorsunuz mu kız? Var ya her en tehlikeli inek sensin. Her yerden çıkıyorum biliyor musun? Git.